Tekrardan merhabalar. Ortak takımımız FPL BigBen'in 34. hafta puanlarının değerlendirileceği ve 35. hafta transfer opsiyonlarını konuşacağımız programımıza hoş geldiniz. Öncelikle 34. haftanın performanslarını değerlendirelim. İsmet, kale ve defans oyuncularımız hakkında, oyuncularımızın performansları hakkında neler söylersin?
Çok uzun sürmeyecek zaten. Çok oynayan oyuncu yok.
<laughs> Moralim 0 0 0.
Evet.
Diaz oynamadı. Rüdiger oynamadı. Liverpool United maçı ertelendi. Yani bir Semedo oynadı zaten. Yani böyle şey mi olur ya?
Evet.
Rezalet yani. Semedo da Allah razı olsun en azından bir asistle katkı verdi. Clean sheet alamadılar yine. West Brom'dan da gol yemeyi başardılar. Aston Villa'dan çok clean sheet beklemiyorduk zaten bu maçta. Kurtarış puanının gelmemesi biraz üzücü oldu Martinez açısından. Ama Tuna'nın da dediği gibi çok konuşacak bir şey yok. İki oyuncumuz oynadı sadece.
Evet, orta saha ve hücum oyuncularımız Tuna.
Lingard'ı başardık. Yavaş yavaş yok olacak diye tahmin ediyorum. En son sağ bek olarak herhalde bu kariyerini bitirecek tahminim. Saka'nın oynamaması beklediğim bir şey değildi. Oynamasını bekliyordum. İşte skor katkısı veriyor, duran top atıyor bilmem ne falan diye şişirdik şişirdik oynamadı adam. Benim kendi takımımda işime geldi tabii. Martinelli bu sayede süre bulmuş oldu. İyi de performans sergiledi. Son'un ekstra performansı var. Çok başarılı oldu. Fakat bizim kaptan seçimimiz Kane'di. Yani son performans vereceğine keşke Kane performans verseydi diyebilirim o tarafında. Iheanacho takımının gazabına uğradı yine. Takım olarak çok iyi değillerdi ama Iheanacho katkısını vermiş oldu. Brewster ise 45 dakika sahada kaldı. Takımın ya çok iyi bir takım değil zaten Sheffield. Yetenek, bireysel yetenek olarak kötü bir takım da değil. Rakip kaleye hızlı gidebilecek yani ya da herhangi bir şekilde rakip kaleye gidebilecek oyuncu profilinde sorun var. Yani Lingard'ı devre arasında West Ham değil de Sheffield almış olsaydı bence çok bambaşka bir şey izleyebilirdik. Dribbling'le ya da tek topla rakip kaleye gidebilecek bir oyuncuları yok. Sorunu orada yaşıyorlar. Brewster özellikle dribbling tarafında işi çözebilecek bir oyuncu gibi görünüyor profil olarak ama takımından çok kopuk, yeteneklerini de sahaya sergileyemiyor, kötü şutlar atıyor ve maalesef çok etkisiz görünüyor. Ben 2 haftadır yine bir şeyler bekliyordum. Özellikle geçen hafta Tottenham maçında değil ama Brighton maçında. Bundan sonrası için de ümidim var. En azından bir gollük bir katkı vereceğine inanıyorum. Fakat maalesef istediğimiz sonucu alamadığımız bir hafta olmuş oldu.
Teşekkür ederiz. 35. hafta çift maçların 3 maçın olabileceği olduğu bir hafta. Toplamda yanlış saymadıysam 15 tane maç var. Takımımızın da çipleri duruyor henüz. Bench boost'u tercih edeceğiz muhtemelen gelecek önümüzdeki hafta. Bununla ilgili defans ve kalede hangi transfer opsiyonları olabilir İsmet?
Yani biraz kararsız kaldık. Arsenal tabii Leno'yu kesti Arteta. Dolayısıyla burada Leno'dan kurtulmak durumundayız. Bench boost kullanacaksak boşa gitmemesi için gitmesi gereken kesin isim Leno. Defans tarafında kararsız kaldığımız iki isim Dias'la Rüdiger. Aramızda da konuştuk. Bu ikisi arasında bir karar vermek durumundayız. İkisini birden gönderirsek çünkü bir tane de büyük ihtimalle orta sahada göndereceğimiz bir oyuncu olacak. Hani bu sefer 4 transfere çıkmış olacak. Buna da gerek yok bence. Dolayısıyla Dias mı Rüdiger mi buna karar vermek lazım. Dias geçen hafta ligde oynamadı. Şampiyonlar Ligi'nde oynadı. Bu maçta rotasyona girebilir. Girmese bile rakip Chelsea. Kolay değil işleri. Rüdiger rakiplerden biri zaten City. Hafif bir sakatlığı vardı. Bugün Şampiyonlar Ligi maçında oynuyor Real'e karşı ama maçlardan en azından birinde dinlenebilir. Biri zaten City maçı derken hani defans bu ikiliden çok bir şey gelmeyebilir. Ama bir karar vereceğiz bu ikisi arasında. Herhalde bugünkü Chelsea'nin Şampiyonlar Ligi maçı da birazcık kılavuz olur.
Teşekkürler. Orta saha ve hücum konusunda sen neler söylüyorsun Tuna?
Orta sahada Saka'nın dışarıda kalması ve Arsenal oyuncularının geri dönmesi bizi o anlamda Saka'dan biraz uzaklaştırdı. Arsenal'ın fikstürü çok kötü bir fikstür değil ama Saka, yani ben olsam diye söyleyeceğim. Ben Arteta böyle yapıyor değil ama Xhaka'yı kesip mesela Saka'yı sol bekte oynatmayı tercih edebilirdim diye düşünüyorum. Yani hani hücumda da bu kadar çok alternatifi varken tercih edilebilir diye düşünüyorum. Lingard'ın performansı düşük fakat takımdan çıkarılabilecek bir durumda değil. Fikstürü de zaten West Ham'ın oldukça iyi. O yüzden Lingard da takımda kalacaktır. Fernandes'in 3 maçı var. 3 maçta da bir şekilde süre alacağına inanıyorum. Özellikle ilk maçta ve son maçta performans da verecektir tahmin ediyorum. Liverpool'a karşı motive de olacaklardır. Son ya da Kane'den ikisi de takımdayken ikisinden birini çıkarmak çok zor. Performansları da yüksek şu anda. Son'dan İsmet de özellikle ekstra katkı bekliyor. Şu an takımda olmasaydı ikisinden biri, ben Bale bir kere daha diyeyim. Bu kadar çok Bale dediğimiz zaman da oynamıyor gerçi o hafta ama bir kere başımıza gelmişliği var. Yine Son'un yerine belki Bale de tercih edebilirdi ama takımda varken kullanılır. Bu takım bir de çok geç kurduğumuz bir takım olduğu için hani direkt olarak bir hedef yok. Kendini zorlayan bir takım. O yüzden %47'de varmış, %90'da varmış. Çok önemli değil. Son da tercih edilebilir. Iheanacho ve Kane de takımda zaten kalacaklar. Iheanacho'nun bu haftaki bence son olarak yüksek performans vereceği Leicester'ın hafta double game week'te olduğu için tercih edilmeli. Jota'nın çok süre alacağını düşünmüyorum ama iki maçta da performans verebilir. O ihtimal var, yani 10 dakika bile yetebiliyor Jota'ya. Brewster konusunda kararsız kaldık burada da. Ben Brewster'dan katkı bekliyorum. Bir şeyler olacak, inanıyorum. Bu bir inanç. Görüyorum, olamayacak gibi duruyor. Bunun da farkındayım. Hani baktığım zaman ya yok canım. Bir de Mousset'i de konuştuk bir önceki partta. Şimdi Mousset'in de dönmesi Brewster'ın sürelerini iyice kısaltabilir. Fakat pazarlama açısından da önümüzdeki yıl katkı almak açısından da Brewster Championship'e de uygun bir santrafor tipi fiziksel özellikleriyle de. Dolayısıyla ben yine sahada olacağını, ilk 11 oynayacağını da düşünüyorum. O yüzden bir kararsız kaldığımız noktalardan biri de o.
Evet.
Abi ufak bir şey eklemek istiyorum. Yani şu Tuna'nın son pasajında da dikkatimi çekti. Artık Bale'i 30 kere falan söyledi Tuna. Yani bence Son Kane ikilisinde çok daha safe durumdayız şu anda. Yani Gareth Bale abi evinde sunny side up yaparken elini gözünü yakıp oynayamayacak bu maçta büyük ihtimalle.
<laughs> Moore oynayacak değil mi Bale'in yerine?
<laughs> Yani her şey olabilir şu saatten sonra.
Evet.
Bence Son Kane'de çok daha rahatız.
Ben almıyorum Bale'i zaten şimdi. Öyle tuhaf olur değil mi? Haftaya bakıyorsunuz benim takımda yok.
<laughs> O işte biraz ters olur abi. Bu kadar konuştun, al artık bir zahmet. Net olsun bizim için de işler.
Evet.
Evet, 34. hafta bizim için üzüntülü bir hafta oldu. Çoğu oyuncumuz oynamadı. Çok düşük bir puan aldık ama 35. hafta Bench Boss'la beraber 15 tane maç var. Daha güzel puanlar, belki 100 artı puanlar bizi bekliyor olabilir. Temennimiz o yönde. Umarım herkes için
Kaptan kim Emin?
muhtemelen Fernandes olur diye düşünüyorum.
Hadi bakalım. 100, 100, 106 alırsak zaten bırakalım abi bu işleri ya. <laughs>
İnşallah herkes için önümüzdeki hafta bol puanlı bir hafta olur.
Ya teknik olarak şurada bir şey söylememiz lazım. Şimdi 100 artı konusu önemli.
Tabii, buyur buyur.
Bu tip fikstürleri birkaç hafta önceden bilsek buraya hazırlanarak geliyoruz.
Tabii.
Şimdi şu an hiç öyle bir durum olmadı yani. Dün burada bir anda Evet.
Tabii abi az önce açıklandı ya, böyle şey mi olur yani, hemen günleri kaydırdılar falan filan. Ya çok bozdular ya. Çok bozdular yani.
Hala daha değişebilir bir de yani. Şu konuştuklarımızdan sonra yarın da bazı 35.
Tabii tabii.
hafta maçları 36'ya kaydırılabilir gibi durumlar olabilir. O yüzden 106 aldık bir daha bu işe bakmayalım falan. Hani o tip şeyler <laughs> söylemeye gerek yok. Çünkü buraya hazırlanarak gelmedik. Yani şurada bench boost yapacak olsak hakikaten ve yüksek puan 7-8 tane oyuncu çıkarmak lazım takımdan.
Ya tabii ya, ben şey güveniyorum.
Burada
Geçen haftadan alacaklı olduğumuz 4 tane oyuncu var zaten. United Liverpool eşleşmesinden. Yani o alacağı biraz tabii güvendim ama dediğin gibi yani hazırlanarak gelmedik. Önümüze ne konduysa o var şu anda yani.
Teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için. Bu haftaki programımızı sonlandırıyoruz böylece. Yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Biz de teşekkür ederiz. Hoşça kalın.